Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından İşaratül İcaza tefsiri sayfa yirmi üç Fatiha suresinden. Sıradal müstakim. Sırat-ı müstakim şecaat, iffet, hikmetin mezcinden ve hülâsasından hasıl olan adl ve adalete işarettir. Adil, adl ve adalete işarettir. Şöyle ki, Tagayyür, inkılap ve felâketlere maruz ve muhtaç şu insan bedeninde iskân edilen ruhun yaşayabilmesi için üç kuvveti ihdas edilmiştir. Bu kuvvetlerin birincisi menfaatleri celp, çekiş ve cezb için kuvve-i şehviye behimiye, İkincisi zararlı şeyleri def için kuvve-i sebuiye-i gazabiye. Üçüncüsü nef ve zararı iyi ve kötüyü birbirinden temyiz için kuvve-i akliye melekiyedir. Evet. İnsanlarda bu konular gayet güzel açıklanmış. Menfaatleri celp ve cezb için kuvve-i şeheviye-i behimiye. İkincisi zararlı şeyleri def için kuvve-i sebuiye-i gazabiye. Üçüncüsü nef ve zararı iyi ve kötüyü birbirinden temyiz için kuvve-i akliye-i melekiyedir. Yani ahirete günah, seyyiat varsa onlara zararlı olduğunu akıl ne yapıyor anlıyor. Ve bunları işleme diyor. Zararlı şeyler yani seyyiatı def ediyor insan. Aklına uyarsa ve menfaatli ibadetleri de kendine çekiyor, cezbediyor. Lakin insandaki bu kuvvetlere şeriatça bir had ve bir nihayet tayin edilmiş ise de fıtraten tayin edilmemiş olduğundan bu kuvvetlerin her birisi tefrit, vasat, ifrat namıyla geri kalmak, orta durumda olmak, ileri gitmek namıyla üç mertebeye ayrılırlar. Mesela kuvve-i şeheviyenin tefrit mertebesi humuddur ki ne helale ve ne de harama şehveti, iştihası yoktur. Evet, şehvet iştihası yoktur. İfrat mertebesi fücurdur ki namuslar ve ırzları paymal etmek iştihasında olur. Vasat mertebesi orta yol ise, vasat mertebesi iffettir ki helaline şehveti var, harama yoktur. Yani harama akıl ne diyor? Dur diyor. İhtar, kuvve-i şeheviyenin yemek, içmek, uyumak ve konuşmak gibi füruatında da bu üç mertebe mevcuttur.
Evet, yemek, içmek, uyumak ve konuşmak gibi hallerde kuvve-i şeheviye namında yad ediliyor. Sadece şehvet değil. Ve keza kuvve-i gazabiyenin tefrit mertebesi cenabettir ki, korkulmayan şeylerden bile korkar. İfrat mertebesi tehevvürdür ki, ne maddi ve ne, ne de ve ne manevi hiçbir şeyden korkmaz. Bütün istibdatlar, tahkimler, zulümler ve bu mertebenin mahsulüdür. Yani insanın Allah'tan ve haramlardan korkması gerekiyor. Vasat mertebesi ise şecaattır ki, hukuku diniye ve dünyevisi için canını feda eder, meşru olmayan şeylere karışmaz. Şüpheli şeylerden de kaçınır. İhtar, bu kuvve-i gazabiyenin füruatında da şu üç mertebenin yeri vardır. Bu kuvve-i gazabiyenin furuatında da şu üç mertebenin yeri vardır. Ve keza kuvve-i akliyenin tefrit mertebesi gabavettir ki, hiçbir şeyden haberi olmaz. Bir haber olur yani. İfrat mertebesi cerbezedir ki, hakkı batılı, hakkı batıl, batıl hak suretine gösterecek kadar aldatıcı bir zekaya malik olur. Vasat mertebesi de hikmettir ki, hakkı hak bilir, imtisal eder, uyar, batılı batıldır, içtinab eder, çekilir. Allah'a sığınır. Ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran kesira. İhtar, bu kuvvetin şu üç mertebeye inkısamı bölünmesi gibi furuatı da o üç mertebeye havidir. Mesela halkı efal meselesinde, halkı efal meselesinde cebri mezhebi ifrattır ki, bütün bütün insanı mahrum eder. İtizal mezhebi de tefrittir ki tesiri insana verir. Ehli sünnet mezhebi vasattır. Çünkü bu mezhep beyne beynedir ki o fiillerin bidayetini irade-i cüziyeye, nihayetini irade-i külliye veriyor. Ve keza itikadda da tatil ifrattır, teşbih tefrittir, tevhid vasattır. Evet, yani sebeplere insan müracaat ediyor, neticesini Cenab-ı Hak halk ediyor. Hülasa, şu dokuz mertebenin altısı zulümdür, üçü adl ve adalettir. Sırat-ı müstakimden murat şu üç mertebedir. Sıradallezîne en'amte aleyhim. Kur'an'ın inci gibi lafızlarının dizilmesi bir hayta, bir çeşite, bir nakşa münhasır değildir. Belki zuhurca, hafaca, yakınlıkça, uzaklıkça mütefavit çok tenasüplerden hasıl olan pek çok nakışlar üzerine dizilmişlerdir. Nazmedilmişlerdir. Zaten icazın esası mucizeliğin İhtisardan sonra ancak böyle nakışlardır. Evet, sıradellezine en'amte aleyhim de ile makablindeki öncesindeki her bir kelime arasında bir münasebet vardır. Mesela elhamdülillah ile münasebeti vardır. Çünkü nimet hamde delil ve karinedir. Yani bir insan sırat-ı müstakimde doğru yolda gidiyorsa şükretmesi gerekir. Çünkü nimete hamd, nimet hamde delil ve karinedir. Rabbil alemin ile münasebettir. Çünkü terbiyenin kemali nimetlerin tevali ve te teakubu ile olur. Er-Rahmanir-Rahim ile alakadardır. Çünkü ellezîne'den irade edilen Enbiya aleyhisselam, şühedâ, süleha, ulema rahmettirler. Maliki yevmiddin ile alakası var. Çünkü nimeti kamile ancak dindir. Na'budu ile alakası var. Çünkü ibadette imamlar bunlardır. Nesta'in ile var. Çünkü tevfike ve ianeye mazhar bunlardır. İhdina ile var. Çünkü hidayette mukteda bih onlardır. Sıradal müstakim ile vardır. Çünkü doğru yol ancak onların mesleğidir. Tarik veya sebil kelimelerine sırat kelimesinin tercihi, mesleklerinin etrafı mahdut ve işlek bir cadde olduğuna ve o caddeye girenlerin bir daha çıkamamalı, çıkmamalarına işarettir. Mah, mahud ve malum olan şeylerde kullanılması usul ihtiyaz edilen esma-i mevsuleden ellezine tabiri onların zulümat-ı beşeriye içinde elmas gibi parladıklarına işarettir ki onları taharri ve talep etmeye ve aramaya lüzum yoktur. Onlar herkesin göz önünde hazır olduklarını temin eden bir ulû şana maliktirler. Cem sigası ile ellezine'nin zikri onlara iktida ve tabi olmak imkanının mevcudiyetine ve onların mesleklerine butlan olmadığına işarettir. Çünkü ferdi olmayan bir meslekte tevatür vardır. Tevatürde butlan yoktur. Mazi sigasıyla en'amte'nin zikri tekrar nimeti talep etmeye bir vesile olduğuna ve Allah aracı olan zamiri de bir yardımcı ve bir şefaatçi vazifesini gördüğüne işarettir. Yani ey Rabbim, madem ki inam senin fiilindir, nimet vermek, inam senin fiilindir ve evvelce de inam yapmışsın, istihkakım olmadığı halde inamı tekrarlamak senin şenindendir.
Aleyhim'deki ala enbiyaya aleyhisselam yükseltilen risalet ve teklif yükünün pek ağır olduğuna ve sahraları faydalandırmak için yağmur, kar ve fırtınaların şedaidine maruz kalan yüksek dağlar gibi peygamberlerin aleyhisselam da ümmetlerini feyizlendirmek için risalet zahmetlerine maruz kaldıklarını işarettir. İhtar, başka bir surede zikredilen فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ olan ayet-i kerime buradaki اَلَّذ۪ينَ اَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ ayeti celilesini beyan eder. Zaten Kur'an'ın bir kısmı bir kısmını tefsir eder. Evet, burada ayetlerin manalarını söylemiyorum çünkü ayetleri zaten Üstad kendi tarzıyla izah ediyor. Tefsir zaten bu. Sual: peygamberlerin meslekleri birbirine uymadığı gibi ibadetleri de birbirine muhaliftir. Bunun sebebi nedir? Esbabı nedir? <clears throat> Cevap: İtikat ve amelde usul ve ahkam esas ede peygamberlerin aleyhisselam hepsi daimdirler. Sabittirler, müttehiddirler. İhtilaf ve tefavütleri ancak furuattadır. Evet, ihtilaf ve tefavütleri ancak füruattadır, detaylardadır yani. Zaten zamanların tebeddülüyle, zamanların değişmesiyle, yani ilk asır, orta asır, son asır gibi zamanların tebeddülüyle füruatın da tebeddül ve tegayyürü tabi bir şeydir. Detaylarında tabi bir şeydir e, değişmesi. Evet, mevasimi erbada, dört mevsimde tedavi ve telebbüs gibi çok şeylere tebeddüle uğrar. Değişiklik olur mevsimlerde. Mesela kışın giyilen kalın elbise yazın tebeddüle uğrar. Veya kışın güzel tesiri olan bir ilacın yazın fena tesiri olur, kullanılmaz. Kezalik kalp ve ruhların gıdası olan ahkamı diniyenin, dinin kural ve kural kaidelerinin füruatı da detaylarda ömrü beşerin devreleri itibariyle tebeddüle uğrar. Gayril mağdubi aleyhim havf ve firar, korku ve firar makamına şu sıfatın makablindeki öncesindeki makamlara münasebatı ise bu makamın hayret ve dehşet nazarıyla celal ve cemalle muttasıf olan makamı rububiyete baktırması.
Evet. Gayril mağdubi aleyhim celal ve cemal ile muttasıf olan makamı rububiyete baktırması ve iltica ve dehalet nazarıyla na'budu'daki makam-ı ubudiyete baktırması ve acz nazarıyla nesta'in'deki tevekkül makamına baktırması ve teselli nazarıyla refiki daimi olan makam-ı recaya baktırmasıdır. Çünkü korkunç bir şey gören adam korku ve hayret içinde kalır, sonra firar etmeye meyleder. Aciz olduğu takdirde tevekkül eder, sonra teselli yollarını arar. Yani çaresi olan şeyde çareye müracaat etmek gerekir. Çaresi olmayan şeyde Allah'a sığınırsın. Çaresi olan şeyde çareye müracaat edersin, yine Allah'a sığınırsın. Sual: Cenab-ı Hak gani mutlaktır. Mutlak zenginlik sahibidir. Alemde bu kadar dalaletler, imansızlıklar ve pek çirkin fena şeyler yapan nevi beşerin insanın yaratılışında ne hikmet vardır? <clears throat> Cevap: kainatta maksudu bizzat ve külli ve şumullü olarak yaratılan ancak kemaller, hayırlar, hüsünlerdir. Mükemmellikler, kemaller, hayırlar, hüsünlerdir, güzelliklerdir. Şerler, kubuhlar, çirkinlikler, noksanlar ise hüsünlerin, hayırların, kemallerin arasında görülmeyecek kadar dağınık ve cüz'iyet kabiliğinden tebai olarak yaratılmışlardır ki hayırların, hüsünlerin, kemallerin mertebelerini, nevlerini, kısımlarını göstermeye vesile olsunlar. Ve hakaiki nisbiyenin vücuduna ve zuhuruna bir mukaddeme ve bir vahidi kıyası olsunlar. Evet, yani nimeti kıyaslamak için nimetsizliği bilmek gerekiyor. Bu tarzda tez zıttı yaratılmış yani. Cenab-ı Hak zıttını yaratmış. Sual, hakiki nisbiyenin ne kıymeti var ki onun için şerler istihsan edilecek? Hakiki nisbiyenin ne kıymeti var ki? Onun için şerler istihsan edilecek. Cevap: hakiki nisbiye denilen şeyler kainatın eczası arasında bulunan rabıtalardır, bağlardır. Ve kainattaki nizam ancak hakiki nisbiyeden doğmuştur. Başka bir yerde üstadına tahvilat-ı zerrat diyor, zerrelerin halden hale geçmesi. Ve hakiki nisbiyeden kainatın envaına bir vücudu vahid ikas etmiştir. Hakiki nisbiye büyük bir ölçüde hakiki hakikiyeden çoktur.
Hatta bir zatın hakaiki hakikisi yedi ise hakaiki nisbesi yedi yüzdür. Binaenaleyh kubuh ve şerde de şer varsa da kalildir. Çirkinlik ve kubuh ve şerde şer varsa da kalildir. Azdır. Malumdur ki şerri kalil için az bir şer için hayır kesir çok hayır terk edilmez. Yani ateş yaratmış Cenab-ı Hak. Ateşin binler faydası var. Fakat insan ihtiyarıyla ya da kaza ateşe uzarsa biraz yansa o zaman zarar görmüş olur. Az bir zarar ile çok hayır terk edilmez. Terk edilirse şerri kesir olur. Zekat ve cihadda olduğu gibi. Üstad farzlardan örnek vermiş. Zekat ve cihatta olduğu gibi. Yani zekat verdiğin zaman az bir mal kaybedersin. Fakat Allah'ın rızasına nail olursun. Cihatta da belki yaralanırsın ya da şehit olursun. Şehit olursan yine Allah'ın rızasına nail olursun. Gazi olursan da yine Allah'ın rızasına giden yolda bulunmuş olursun. Fakat bunlar da maddi ve manevi, maddi zararların olabilir. Manevi zarar asla olmaz zaten. Evet, innemâ turaful eşyâ'u bi'adâdiha. Meşhur kaziyeden maksat bir şeyin zıddı o şeyin hakaiki nisbiyenin vücut ve zuhuruna sebeptir. Mesela kubuh olmasaydı ve hüsünlerin arasına girmeseydi, çirkinlik güzelliklerin arasına girmeseydi, hüsnün gayri mütenahi olan mertebeleri tezahür etmezdi. Evet, güzelliğin mertebeleri anlaşılmazdı. Sual: En amte fiil, mağdubi ismi mef'ul, dallin ismi fail olarak zikirlerinde ve keza üçüncü fıkra, fırkanın sıfatını ve ikinci fırkanın sıfatına terettüp eden akıbetini ve birinci fırkanın ünvanı sıfatını aynen zikretmekte ne gibi bir hikmet vardır? Cevap: Nimet ünvanı nefsin daima meylettiği bir lezzet olduğundan ihtiyar edilmiştir. Fiili mazi olarak zikrindeki sebep evvelce beyan edilmiştir. İkinci fırka ise kuvve-i gazabiyenin galbi ve tecavüzüyle tecavüz ederek ahkamın terkiyle zulüm ve fıska düşmüşlerdir. Yahudilerin temerrüdü inadı gibi zulüm ve fıskta hasis ve hayırsız bir lezzet görüldüğünden onlardan nefis teneffür eder, et, teneffür etmez, <clears throat> nefret etmez.
Kur'an-ı Kerim o zulmün akıbeti olan gazab-ı ilahiyi zikretmiştir ki, nefisleri o zulüm ve fısktan tenfir ettirsin, nefret ettirsin. İstimrar ve devam şe'ninde olan isimlerden ismi mef'ul olarak zikredilmesi ise şer ve isyanların devam edip tövbe ve af ile af ile <clears throat> inkıta etmedikleri takdirde katilleşeceğine, kat'ileşeceğine, kesinleşeceğine ve silinmez bir damga şekline gireceğine işarettir. Üçüncü fırka ise vehim ve hevai nefsin akıl ve vicdanlarına galebesiyle batıl bir itikada tabi olarak nifaka düşen bir kısım nasaradır. Evet, bir kısım nasaradır. Dalalet, imansızlık nefsleri tenfir ve ruhları inciten bir elem olduğundan Kur'an-ı Kerim o fırkayı aynı o sıfatla zikretmiştir ve ismi fail olarak zikrindeki sebep ise dalaletin, imansızlığın dalalet olması devam etmesine mütevakkıf, mütevakkıf olup inkıta uğradığı zaman, kesintiye uğradığı zaman affa dahil olacağına işarettir. Yani dalalet inkıta kesintiye uğrarsa ne olur? Hidayet gelmiş olur. Ey arkadaş, bütün lezzetler imanda olduğu gibi bütün elemler de dalalettedir, imansızlıktadır. Bunun izahı ise bir şahıs kudret-i ezeliye tarafından adem zulümatından şu korkunç dünya sahrasına atılırken gözünü açar bakar. Bir lütuf beklediği zaman birdenbire düşmanlar gibi hastalıklar, elemler, belalar hücum etmeye başlarlar. Bir medet, bir yardım, bir müsterhimane tabiata ve anasıra baktığı, unsurlara baktığı vakit kasaveti kalple, merhametsizlikle karşılaşır. Ecram-ı semaviyeden, gezegenlerin döngüsünden, ecram-ı semaviden istimdad etmek üzere başını havaya kaldırır. O ecram cirimler atom bombaları gibi dehşetli ve heybetli halleriyle gözüne görünür. Hemen gözünü yumar, başını eğer düşünmeye başlar. Bakar ki hayati hacetleri bağırıp çağırmaya başlarlar. Bütün bütün tevahhüş ederek, vahşet alarak, korkarak hemen kulaklarını tıkar, vicdanına iltica eder. Bakar ki vicdanı binler amal, emeller ve emani ile dolu gürültülerden cinnet getirecek bir hale gelir. Acaba hiçbir cihetten hiçbir teselli çaresini bulamayan o zavallı şahıs, mebde ile meadi sani ile karşı itikat etmezse, onun o vaziyetinden cehennem daha serin olmaz mı?
Evet, o biçare havf ve haybetten, korku ve heybetten, acz ve raşetten, vahşet ve gönül darlığından, yetimlikle meyusiyetten mürekkebe bir vaziyet içinde olup kudretine bakar, kudreti aciz ve nakıs. Hacetlerine bakar, def edilecek bir durumda değildir. Çağırıp yardım istese yardımına gelen yok. Her şeyi düşman, her şeyi garip görür. Dünyaya geldiğine bin defa nedamet eder, lanet okur. Fakat o şahsın sırat-ı müstakime girmekle kalbi ve ruhu nur imanla ışıklanırsa, o zulmetli evvelki vaziyeti nurani bir halete inkılab eder. SübhânAllah. Şöyle ki, o şahıs hücum eden belaları, musibetleri gördüğü zaman iman vasıtasıyla Cenab-ı Hakk'a istinad eder, müsterih olur. Yine o şahıs ebede kadar uzanıp giden emellerini, istidatlarını, kabiliyetlerini düşündüğü zaman saadeti ebediyeyi tasavvur eder. O saadet ebediyenin maul hayatından bir yudum içer. Kalbindeki emellerini teskin eder. Yine o şahıs başını kaldırıp semaya ve etrafa bakar, her şeyle ünsiyet peyda eder. Yine o şahıs semadaki ecrama bakar, hareketlerinden dehşet değil, ünsiyet ve emniyet peyda eder. Ve onların o hareketlerini ibret ve hayretle tefekkür eder. Yine o şahıs ecram-ı ulviye ile öyle bir kesbi muarefe eder ki hangi bir cirme bakarsa baksın gezegenlere, gökyüzüne, o cirimlerden ey arkadaş birden tevahhüş etme, bizden tevahhüş etme, hareketlerimizden korkma. Hepimiz bir Halık'ın memurlarıyız. Hepimiz bir Halık'ın, yaratıcının memurlarıyız diye menus ve emniyet verici sesleri kalben işitmeye başlar. Hülasa. Özet. O şahıs evvelki vaziyetinde, imansızlık vaziyetinde, vicdanındaki o dehşetli ve vahşetli ve korkunç hala üzüntüyü şedideden kurtulmak için tesellilerle hissini iptal, hissetmeyi iptal ve sarhoşlukla o halleri unutmak ister. İkinci haletinde, hidayet haletine, imanlı halinde ise ruhunda yüksek lezzetler ve saadetleri hisseder. Kalbini ikaz, vicdanını tahrik edip ruhunu ihsas ettikçe o saadetler ziyadeleşir ve o manevi cennetlerin kapıları açılır. Allahümme bi hürmeti hâzihi sureti cealna min ashabis sıratil müstakim. Amin. Evet, duanın manasına bakabiliriz. Allah'ım bizi bu surenin hürmetine, Fatiha suresinin hürmetine sırat-ı müstakim ehlinden eyle. Amin.
Sayfa otuzda Sure-i Bakara bölümünde kaldık. Başka bir videoda devam edelim inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.